Arkadaşlar rövanş için geldik.
Arkadaşlar oynadık.
Rövanş için tekrar.
Arkadaşlar Ahmet'in hatası yüzünden video gitti.
Ben mi?
Tekrar başlatıyoruz.
Yalancı. Sen gittin videoyu başlatan derken durdurdun ya.
Arkadaşlar çok yalancı bu.
Bitirdin ya. Yalancı. Hadi kavga çıkmasın artık.
Like atmayın. Abone olmayın.
Like atın. Ya sus sus. Ya benim yüzümden değil ki. Hadi başlayalım. Başladık. Lan sen nasıl benim dartlarımı kullanıyorsun? Sen benim nasıl dartlarım?
Arkadaşlar rövanş için geldik dedi. Şu an yok oluyor kendisi.
Ha?
Wow. Öl.
Ben nasıl ölüm tekte? yirmide biter.
Arkadaşlar
Te yirmide biter.
Arkadaşlar bu gittikçe kötü oynamaya başlamış.
yirmide biter.
Sana Boralo şarkısı açayım mı?
Biliyoruz.
Sus Bora.
Tut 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 tut.
Ahmet sen gittikçe nuplaşmışsın. Aa benmişim o.
<laughs>
Şansa döndür.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Geç Bera. Yeter.
Geçemedin ya. Döndürme diyorum, döndürüyor.
Döndürüyor muyum? Ben rahat edemiyorum o zaman.
Ben de böyle rahatsız ediyorum ya. Tek vuruş.
Ya orada bana arkamda niye bir şey yoktu benim?
Uçtum.
Sen onu atacağım mı senden?
Hop. Ahmet'e biraz konuşsana, senin video.
Biliyorum. Odaklanmış durumdayım.
O tek vuruşta bana vurduğun tüm hasarı.
Işınlan.
Olamaz, olamaz, olamaz.
İkisinin de sıfır canı kaldı.
O, hani yeniyordun tüm maç boyunca?
Hey, sus, sus.
Yok ettim, yok ettim seni, yok ettim.
Sus. Odaklanmam lazım.
Yok ettim, yok.
Sus, sus, odaklanmam lazım, sus. Sus, odaklanmam lazım.
Bahanesi odaklanmam lazım olacak arkadaşlar. İzleyin. Videoyu izleyin. Odaklanamadım diyecek.
Odaklan, sus. Sus. Rövanş için geldim. Ben yenmem lazım. Ya patlayan niye oluyorum?
Öyle olmuyor bu işler işte.
Patlayan kişi ben niyeyim? Patlayan kişi ben niye oluyorum?
Uçuyorsun.
Hadi şansa yendim.
Ya şansa şansa aynen aynen.
Ha, öldüremedin ki beni. Bak ben seni böyle kolayca öldürürüm.
Orasında sıkıntı işte.
Ne yapıyorsun sen ya?
Yanlışlıkla durdurdum.
Ah, aynı anda düştük. İlk ben öldüm ya. Hasar yemedi.
Sen de yemiyorsun bazenleri.
Ölmedim ki ben. Bir de çekme şunu.
Allah. Allah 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 Allah. Bu nasıl bir deli? Yallah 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 yallah. Oy.
Ya sana vurdum, ben sektim öldüm ya. Çekme artık.
Sen de çekme artık. Yallah yallah. Bu nasıl bir deli? Yallah yallah. Hoppala. Hoppala.
Şu kart duvarların içinden geçmese.
Orada ya. Çok hata yaptım. Hayır.
Evet.
Nasıl duvarı çarpınca öldüm ben direkt.
Lazer vardı.
Ya bak öleceği zaman durduruyor arkadaşlar.
Öleceği zaman durdurmuyorum ki, elim çarpıyor.
Bak hala çeviriyor bir de öleceği zaman. Yenilince. Benim çünkü rahat edemediğimi biliyor.
Aynen aynen. Kendisi.
Benim şeyim.
Oh, son anda yani.
Şansa. Hadi sen de yen beni böyle. Tekte.
Senin elinde tabii çok güçlü asa var.
Sen al bunu.
Ya orada direkt sen beni fırlatıyorsun arkamda bir şey olmadığı için. Hı. Hoppala cuppala.
Hop geri geldim.
Geri mi geldin? Hop, ah yapıştırdım seni hoppala. Bir daha yapıştır. Bir daha yapıştır. Bakalım.
Öyle olmuyor işler. Ahmet Ezel. O kolaydı.
Öf. Kolaydı mı? Hiç zorlamadım yani.
Evet. Şöyle uçurdum mu ölüyor Ahmet Ezel.
Uçurma bir, uçurma. Adamsın. Reklam. Bam.
Şansa. Arkadaşlar şimdi size önceki maçta olanı anlatacağım. Biz şimdi Ahmet Ezel'le oynuyoruz. Ahmet Ezel'i ben yendim. Sonra Ahmet Ezel yenildiğimi gördü. Videoyu yanlışlıkla yanlışlıkla bitirdim ayağına kapattı.
Ye yalancıya bak. Ben mi kapattım? Sen kapattın yalancı.
Evet.
Kaç kaçtı ki?
O yeniyordu ama ben kapatmadım. O kendisi yanlışlıkla kapattı. Onu gerçekten yemin ederim.
Hadi bak. Hop. Hmm.
Ah be şansa.
Ah be şanslı değil mi?
Evet.
Haydi.
Ya şundan nefret ediyorum, bunun fırlatma özelliğinden.
Bak seni bir daha fırlatayım istiyorsan. Bak bir daha fırlatayım. Bak seni bir daha şöyle fırlatayım. Bir daha fırlatırım. Bir daha fırlatırım.
Ucuz atlattı.
Gerekirse.
Ucuz atlattı Ahmet Ezel.
Ya bunlardan nefret ediyorum.
Biraz önce o modu açalım diyordun ya.
Tetris modunu açalım.
O oyun modunu.
Ben mini games açalım demiştim.
Mini games çektik.
Bir daha çekelim. Bir daha bak.
Olmaz. Zaten döndürüp
İlk bana vurmandan nefret ediyorum.
Zaten döndürüp duruyorsun. <laughs> Onun için öldüreceğim seni. Şu telefonu.
Yeter artık. Yeter. Yeter. Bıktım sandım senden. Hoppa. Hayır. Hayır.
Sen dur yukarıda dur. Hayır ya, nasıl ölmedin?
Ölmem ben. Savaş bitmez, benler bitmez.
Ya.
İyi taktikti ama.
Benim de mesela iyi taktiklerim var. Mesela seni böyle öldürmek gibi dikene çarptı.
Ya.
Bak.
Haydi bakalım.
Hop.
Aa.
Uçtum ya. Ya şansa ya. Uçtum. Şansa düştüm yere. Yok ol.
Bay bay. Ya orayı nefret ediyorum böyle yerleri.
Hadi bunda arena düz. İyi olan kazanacak. Ya da ben kazanacağım.
İki tane eşyayla saldırıyor ya.
Uzaya yolladın lan beni.
Bak bunda iyi olan kazanıyor. Zehir ölmüyoruz. Etrafta etken yok. Arkadaşlar aynı silahla oynamamızı da istemiyor Ahmet Ezel. Silah gücünden dolayı yenmeye çalışıyor. Benim oynadığım silah size kolay gelebilir. Çünkü ben iyi oynuyorum. Ama öyle oynaması çok kolay bir silah değil.
Ha.
Bak. Öyle vurmayacaksın. Böyle denersin. Böyle uç, kaç, böyle ışınlan.
Şunu alayım mı?
Evet, mükemmel.
İki darbeyi sana vurdurtturur muyum ben? Vurdurtturur muyum ben?
Sokma elini.
Hı, hayır, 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 hayır.
Aa, bu ne oğlum? Ne yapıyoruz biz? Yendim.
Yenmedin ki. Daha, daha yirmi değil ki.
Yendim. Hayır, o maçı yendim. Bak durdurdu yine ya.
Bilerek durdurmadım. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, hayır, hayır. No. What can? What can?
Buradan atmaya sen
Sorry. What can? Sorry.
zor çevirirsin sen. Bir de sen.
Ya her şey bitmişti. yirmi beşte bitsin. Devam edelim.
Arkadaşlar hayır.
Daha, daha var dakika.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmiye on yirmiye on yendim.
Video bitmedi. Şimdi Bora ile vs atacağım. Onun, onun ka Ay on hayır şimdi uzun olmaz da on, on dört dakika olmuş.
Onu diğer videoda çek. Çok uzun olur. Arkadaşlar yendim, sapladım.
Şimdi Bora ile vs atacağız.
Ezdim, geçtim.
Onun kardeşiyle vs atacağız. Sen hangisini seçeceksin? Hı?
Bunu seçeceğim yine.
Bak. Sen bari kar kardeşine güven bak. Kardeşin senin gurur kaynağın. Ya ben bu silahtan nefret ediyorum.
Bu maç onda biter.
Neymiş?
Çünkü
Neymiş?
o, o
Yo, yirmide bitecek. Arkadaşlar dur, başlıyoruz arkadaşlar te tekrar.
Hadi Bora. Ya çek, açılın biraz, izleyemiyorum.
Evet yendim. Bera çekilir misin? Oynayamıyorum.
Ben de izleyemiyorum.
Evet, Bora ölüyor. Ya nasıl? Ben... Evet arkadaşlar. Bora yerinde kal bakalım.
Mermiler havada patlıyor.
Hı.
Bora Ahmet Ezel'i ezip geçiyor.
Yo.
Yeni şarkı buldum ya, ne güzel işte.
Ya böyle bir şey yok.
Evet, yendim Bora'yı. Bala cuppala. Hoppala. Ben niye? Ya hayır hayır hayır. Hoppala, mermini ıskalattım. Hop, hayır hayır hayır. <laughs> Son anda şey yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayır. Oh. Hayır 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 hayır. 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 Bera.
Bu taktikler daima işe yarar Ahmet Ezel.
Yes. Bera susar mısın? Hoppala. Bera taktik vermiş çocuğa.
Ya benim kardeşim.
Senin kardeşin olabilir.
Antrenörüyüm ben onun.
Easy.
Taktikler daima işe yarar.
yirmide bitecek bu arada.
Hayır onda.
Neymiş? Korktun mu yoksa Bera abisi?
Başka videoda yap. Tamam, senin videon yirmide bitsin.
Evet.
Ben senin iyiliğini düşündüm.
İyiliğimi mi? Bari senin kardeşini yeneceğim lan. Bari senin kardeşini yenem.
Daha uzun olur. Şey olur.
Olsun. yirmi dört dakika çekmişim daha öncekinde. Hayır. Niye zıp... Ya Bera artık konuşma ya şunun kulağına kulağına. Kalk.
Arka
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar Bora'ya taktik verdim diye kızıyor. Açılın bakayım.
Ya. Ne taktikmiş ya.
Şimdi kesin bu moru seçerse benim işim bitti. O yüzden mor seçtirmeyeceğim.
Hı.
Altına. Altına.
Oh. Son anda kurtuldum.
Olamaz.
Bak ben sana dedim mor geçebiliyor.
Ya bunların kafası niye aynı? Karıştırıp duruyorum ben.
Dedim ben Ahmet Ezel'e söz dinliyor mu ki? Başına buyur.
Ay kim öldü? Kim yendi?
Bora öldü. Bora sekizde.
Ya bu nasıl tekti?
Abi kardeş taktiği.
Ya hadi tekrar. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şöyle tut. Ne? Ben buraya gir.
Hoppa, kalkanı sen yaptığın şeylerin hepsini kendi lehime kullanabilirim.
Bu.
Hayır.
Bora verdiğim taktikleri benimle savaşırken kullanamazsın. Benim taktiğim. Tamam şaka şaka.
O taktiklerin hepsini ben biliyorum.
Birazdan sizi de vs atacaksın.
Ben hangisiyim ya?
Sen niye bu kafayı seçtin?
Anlamıyor ki laftan.
Sen niye seçtin peki o zaman?
Ben seçtim, sen benim arkamdan aldın.
Bera sen niye oynuyorsun hakikaten?
Ben oynamıyorum.
Biraz önce elini koydun sen oraya.
Ufak bir yardım diyelim.
<laughs> Ya çıkamadım buradan.
Tek vuruş Bora.
Engelledi.
Tek vuruş değil mi Bora? Tek vuruş. Tek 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 kesin tek. Tek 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 vurun. Tek vurun ya. Tek vurun.
Zıpla. Uf. Düşme.
Üf. Tekrar tekrar tekrar. Ya Bera artık elini öyle yapıp durma. Ben
Bora rahat oynayamıyor biliyorum çünkü bende de öyle yapıp duruyordum.
Hayır.
Uf, değil mi Bora?
Evet.
Sen düzelt.
E sen buraya, Bora buraya geçsin, sen oraya geç. Ben düzgün oynayamıyorum sen burada durunca.
Bora sen istediğin gibi düzelt madem.
E ben nasıl, ben de düzeltmem lazım. Ben de oynayamıyorum açıkçası.
Bana doğru baksın madem.
Sana niye doğru bakıyor? İkimiz de ortada olursa ikimiz de bakar.
Şu an sana bakıyor. Senin daha rahat. Bana bakarsan ikinizin ortasındayım ben.
Hı hı.
Diğer tarafa gitsene. Bak.
Lan.
O değil.
Ama o haritaya çok benziyor.
O harita bence. Bak değdirerek de vurabiliyorsun. Zıplayacaktı. Bak değdirerek vur.
Hayır. Kendini ateş et diyorsun.
Evet. Ya sen niye buranın önüne doğru koyup koyup duruyorsun?
Rahat oynayamıyor çocuk.
Ben sanki çok rahat oynuyorum ya. Ben sanki... E, artık çekilir misin buram?
Escer
Yere göre iyi oynayamıyorum.
Yo. Bahanesi benim burada durmam olacak. Görün. Yani ikiniz de eşit ve şu an telefon sana daha yakın. Sen avantajlısın. Mor şey ya da bunlar.
Kolaydı.
Baksana. Sana paralel duruyor telefon.
Şu anda sen yaptın. Çekil şuradan, Bora şuraya gelsin, sen oraya geç istersen.
Bitecek zaten şimdi. Bora saplayacak.
Bora saplayacak. An ya rahat yap. Bari kolunu çek. Kolunu çek.
Arkadaşlar Ahmet Ezel'i gerçek hayatta tanımanız lazım.
Aynen aynen. Ah.
Hayır.
Tuttursaydın vardı, kurtuluyordun. Ben sana mor şeylerimi niye tutturmaya çalışacağım ki? Hayır. Olamaz. Orada sonunda.
Son iki maç.
on sekiz on Bora iniyor.
Ya bilerek durduruyor. <laughs>
Ya. Artık.
Görmedim zannetme.
İkimiz de seni Bora bu maçı yenersen Ahmet Ezel'i ikimiz de yirmiye on yenmiş oluyoruz. Ortada şey var.
Bay bay. Hayır.
Bay bay.
Tamam. Sen iyisin.
Ne bay bay ya.
Kenara gitmeye çalış. Bak zıpla. Tamam.
Oh, son
Seni tuttu o. Seni tuttu.
bana iyilik yapmış oldu.
Evet. İyilik yapmış oldum. <laughs>
Arka son maç Bora bu.
We put.
Bir vuruşla itmen lazımdı onu.
Ya da öldür.
Uf.
Çok iyi kurtardın lan.
Ah. Bu.
Hayır hayır.
Yes.
Orada nasıl oluyor?
Dur. Ahmet Ezel veda konuşmanı yap. İkimiz de sana sakladık.
Şimdi siz ikiniz V S atacaksınız. Ha.
Ben atmayacağım.
Oo, ne oldu? Korkuyor musun yoksa kardeşinden?
Ahmet Ezel.
Oy, kardeşinden korkuyor pro çocuk. Gel lan kardeşinle. Gel.
Yo.
Korkak. Ben de o zaman son bir maç yapalım bu öyle. Sen elindekiyle bu ara gel.
Manipülasyon.
Sen elindekinin aynısını ben de seçtim. Bana ne?
Düzeltin yapın.
Ya Bera. Ah.
Benim suçum değil mi?
Tamam. Bitti. Ben de böyle yenerim. Gel bir daha yan.
Gel benle gel. Gel. Al, bu mu güçlü?
Hmm.
Sen buna güçlü mü demeye çalışıyorsun?
Bahanesi güçlü olması.
Evet.
Bak.
Al, gördün mü?
Gel bir daha, gel bir daha.
Al al. Bora senin gibi ağlıyor mu? Seni yere gömerim böyle.
Esselam.
Yere gömdüm valla şu anda. Var ya.
Ahmet Ezel canın kaç? Benim canım kaç? Laf ediyor.
Ben o kartla senden daha iyi oynarım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz değil mi?
Ne?
Evet görüşürüz.
Bir daha gel, bir daha.
Ben o kartlarla senden daha...
Arkadaşlar nasıl ağlıyor? Sen şu an ölmüştün mesela.
Evet, şu an ölmüştüm.
O durumdan bahsettim ben. Gel.
Bak.
Hadi bakayım.
Gel, gel.
Üç bir.
Arkadaşlar nasıl ağlıyor?
Ağlam.
Ağlar.
Aynen.
Ağlıyor. Hadi Bora gidelim.
Ağlamayın. Video bu kadar.
Koydurtma.